Bugün ele alacağımız hikaye gerçekten çok etkileyici, insanın içine işleyen türden. Şöyle başlıyor, güneş batmak üzere bir gezgin kafilesi Afrika'da bir köye varıyor. Hani şu sarı otlardan yapılmış, arı kovanına benzeyen evlerin olduğu köylerden. Çok canlı bir sahneyle açılıyor.
Evet evet, atmosferi hemen kuruyor. Kabile reisi de onları karşılıyor, bayağı heyecanlı çünkü yirmi yıldır beyaz adam görmemişler. Üzerinde bütün süsleri, işlemeli yayı falan. Yani bu ilk karşılaşma bile sonraki gizemin habercisi gibi aslında.
Sonra gezginler biraz dinlenirken, kafiledeki melez tercüman bir şey fark ediyor. Yakında Avrupa tarzı bir kulübe, hani oraya hiç ait olmayan türden.
İşte orada merak başlıyor. Gezginler hemen fırlıyorlar, hatta hikayede çoraplarını bile giymeden koştukları anlatılır. O kulübe, evet bildiğimiz tarzda kerestelerden yapılmış, önünde küçük bir bahçesi falan var. Ama oranın doğasına tamamen yabancı.
Reis yanlarına gelince soruyorlar tabii, bu neyin nesi diye. Reis de diyor ki, iki yıldır burada yaşayan bir beyaz adama ait. Ama adam ortada yok.
Nerede olduğu da belli değil. Reis, belli olmaz diyor. Çalgısını alır gider, canı ne zaman isterse döner. İşte kritik kelime, çalgı.
Ne çalgısı diye soruyorlar hemen. Reisin tarifi de çok ilginç. Büyük, adeta bir timsah yavrusuna benziyor diyor. Gezginler hemen tahmin yürütmeye başlıyor.
Önce harp mı acaba diyorlar ama sonra reis ekliyor, bir değneğe gerilen at kıllarıyla çalıyor. O zaman tahminler değişiyor tabii. Kontrabas mı, viyolonsel mi?
Sonunda evet, herhalde bir viyolonsel diye düşünüyorlar. Bu viyolonsel detayı sonradan hikayenin kalbi olacak aslında. Merak iyice artıyor.
Peki nerede çalıyor sorusuna reis, ormanda deyince gezginler haliyle gidip dinleyelim diyorlar.
Ama reis başta biraz isteksiz. Hani adam kimseyi istemez yanında falan diyor. Yalnız kalmayı seviyormuş. Ama gezginler ısrar ediyor. Uzaktan dinleriz, rahatsız etmeyiz diye söz verince reis kabul ediyor. Alacakaranlık çöküyor, ormana doğru yola çıkıyorlar. Atmosferde gerginleşiyor biraz.
Ormana yaklaştıklarında o ses duyulmaya başlıyor. Tok, hüzünlü bir viyolonsel sesi.
Kafiledeki Alman gezgin hemen tanıyor. Aa, sonbahar şarkısı diyor. Rus gezgin de ekliyor. Evet evet, Çaykovski'nin. Bu bile ilginç. Müziğin evrenselliği ve adamın muhtemel kökeni hakkında bir ipucu veriyor. Sonunda görüyorlar adamı. Baobab ağaçlarının altında bir karaltı. Büyük bir ustalıkla çalıyor violonselini.
İşte bu noktada gezginlerin yorumları başlıyor. Her biri kendi penceresinden bakıyor olaya. Fransız diyor ki bu kesin ümidi kırılmış insanlardan kaçan bir sanatçı.
Rus gezgin daha toplumsal bakıyor. Cemiyetin haksızlıklarından bıkmış, sanata sığınmış biri diyor.
Alman ise daha pragmatik, medeniyetin kargaşasındansa buradaki basit huzuru seçmiş akıllı bir adam diye yorumluyor.
İngiliz'in yorumuysa bambaşka. Daha şüpheci yaklaşıyor. Dikkatli olmak lazım diyor. Belki de bu vahşiler üzerinde bir tür hakimiyet kurmaya çalışan tehlikeli bir açık gözdür.
Yani herkes kendi kültürüne, kendi beklentilerine göre bir kimlik biçiyor adama. Aslında adamın gizemi kadar bakanların kendi iç dünyalarını da yansıtıyor bu tahminler.
Gece ilerleyip ay ışığı vurduğunda adam daha netleşiyor. Gözleri kapalı, tamamen müziğe dalmış. Violonselini bir toprak yığınına dayamış, yüzünde derin çizgiler, saçı başı dağınık. Belli ki zor zamanlar geçirmiş.
Ve o toprak yığını. Akıllardaki soru bu. Reis o sessizliği bozuyor ve gerçeği söylüyor. İşte o an bütün tahminler çöküyor.
Evet, Reis diyor ki, hep burada çalar, karısının başucunda. O toprak yığınının adamın ölen karısının mezarı olduğunu öğreniyorlar. İnanılmaz bir an.
Gezginlerin o merakı, o yargıları bir anda yok oluyor. Yerini bir saygı, belki bir utanç alıyor. Sessizce gidelim diyorlar, anlıyorlar ki bu çok özel, çok mahrem bir an.
Ertesi sabah adam köye dönüyor. Konuşmaya çalışıyorlar ama adam çok ketum, çok az şey anlatıyor.
Sadece bir vapur kazasından sonra buraya düştüm diyor. Karım da burada öldü ve ben başka yere gitmek istemem. Bu kadar. Kısa, net ve acı dolu.
Gezginler de üstelemiyorlar tabii. Yollarına devam ediyorlar. Her biri günlüğüne kendi yorumunu, kendi gördüğünü yazıyor ama hiçbiri o adamın asıl hikayesini, o trajedinin derinliğini tam olarak bilmiyor.
İşte şimdi o gezginlerin bilemediği hikayeye, o adamın gerçek öyküsüne geçiyoruz. O viyolonsel ve mezarın ardındaki yürek burkan gerçeğe.
Hikaye bizi yıllar öncesine Akdeniz kıyısında bir şehre götürüyor. Orada çok yakışıklı, herkesin hayran olduğu bir genç adam var.
Ama onun en büyük aşkı nişanlısı. Genç kız hem çok güzel hem de inanılmaz yetenekli bir viyolonsel sanatçısı. Öyle ki en büyük üstadlar bile onu dinlerken ağlarmış.
Fakat burada bir sorun başlıyor. Genç adam nişanlısının violonsele olan bu derin sevgisini, bu tutkusunu kıskanıyor. Yani çalgıyı kendisinden daha çok sevdiğini düşünüyor belki de.
Ve bir gün nişanlısından bir şey istiyor. Violonseli bırakmasını, çalmamasını.
Bu çok ağır bir istek aslında ama genç kız adama olan aşkından dolayı kabul ediyor. Hikayede bu durum için sanat, ilahi sanat aşka yenilmişti deniyor. Çok çarpıcı bir ifade.
Ama kızın gözlerinde bir hüzün kalıyor. Tarif edilirken sahibi için yaşadığı ormanı bırakan bir ceylanın garip mahzunluğu ifadesi kullanılıyor. O fedakarlığın bedelini içinde taşıyor aslında.
Bu olaydan bir süre sonra genç kız nişanlısıyla ölüm hakkında konuşuyor.
Ve diyor ki, eğer ben senden önce ölürsem bana söz ver, başucumda viyolonsel çalacaksın ya da çaldıracaksın.
Adam da hemen yemin ediyor. Söz, başucunda en yüksek sanatkara en güzel besteyi çaldıracağım. Bu yemin farkında olmadan ileride kendi kaderini mühürlüyor aslında.
Sonrasında evleniyorlar, çok mutlular. Bu mutluluklarını herkesle paylaşmak için bir gemi yolculuğuna çıkıyorlar. Sanki bütün doğa onların bu aşkına eşlik ediyor gibi hissediyorlar. Deniz sakin, gökyüzü parlak.
Ama bu mutlulukları ne yazık ki kısa sürüyor. Korkunç bir fırtına patlıyor. Bindikleri o güzel gemi dayanamıyor, parçalanıyor.
Birbirlerine sarılıp bilincini kaybediyorlar. Uyandıklarındaysa bambaşka bir yerdeler. Bir kumsalda, etraflarında yerliler var, onları kurtarmışlar, tedavi etmeye çalışıyorlar.
Zamanla yerlilerin dilini öğreniyorlar ve acı gerçeği anlıyorlar. Afrika'nın tamamen unutulmuş, kimsenin uğramadığı bir köşesindeler. Yıllardır oraya ne bir beyaz gelmiş ne de denizden bir gemi geçmiş. Yani kurtulma umutları neredeyse sıfır.
Bu korkunç durumda bile birbirlerine tutunuyorlar. Adam diyor ki, önemli değil nerede olduğumuz. Madem beraberiz ve birbirimizi seviyoruz, her yerde mutlu olabiliriz. Birbirlerine olan sevgileri tek dayanakları oluyor.
Fakat kaderin cilvesi bitmiyor. Genç kadın hastalanıyor. Günden güne zayıflıyor, eriyor. Hikayede çok güzel bir benzetme var. Nasıl bazı ağaçlar yerleri değiştirildiği zaman kurur, yaşayamazlarsa, kadın da köklerinden sökülmüş gibi o yeni topraklara tutunamıyor.
Adam perişan oluyor, onu gezdirmeye çalışıyor, şarkılar söylüyor, moral vermeye çalışıyor ama nafile. Kadının durumu gittikçe kötüleşiyor.
Kadının sayılı günleri kaldığını anlayan adam, ona son bir mutluluk vermek, belki de bir umut ışığı yakmak için çırpınıyor. Aklına ne geliyor biliyor musun?
Viyolonsel. O bıraktırdığı, unutturduğu viyolonsel, belki de çalgısı olsaydı bu kadar çabuk pes etmezdi diye düşünüyor ve inanılmaz bir şey yapıyor.
Haftalarca uğraşıp bulduğu maon ağacından kendi elleriyle bir viyolonsel yapıyor. İnanılır gibi değil değil mi o şartlarda?
Yaptığı o ilkel ama sevgi dolu viyolonseli karısına getiriyor. Ondan özür diliyor, çalmasını engellediği için ne kadar pişman olduğunu söylüyor ve bana çalmayı öğretir misin diyor.
Kadının yüzünde acı bir gülümseme beliriyor. Tabii diyor ama neden biliyor musun? Çünkü ben öleceğim ve sen başucumda viyolonsel çalarak verdiğin sözü tutacaksın. Durum bu kadar net ve acı.
Ve böylece adam ölmek üzere olan karısından viyolonsel dersleri almaya başlıyor. Kadın hayvan derilerine notalar çiziyor, adam gündüzleri ormanda saatlerce çalışıyor, parmakları kanayana kadar.
Akşamları gelip karısına çalıyor, onun onayını, bir gülümsemesini bekliyor. Kadın da arada sırada eline alıp çalıyor. O ilkel çalgıdan çıkan sesler bile adamın ruhuna işliyor.
Hem bir öğrenme süreci bu, hem de kaçınılmaz sona bir hazırlık.
Bir gün kadın işte o parçayı, Çaykovski'nin Sonbahar şarkısını çalıyor. O hüzünlü melodi bitince adama dönüp diyor ki, işte ölürken duymak istediğim şarkı bu.
Adam hemen notasını istiyor tabii, öğrenmek için. Ama kadın, hayır diyor, henüz değil. Son günümün yaklaştığını hissettiğim zaman vereceğim sana. Bu durum adamın üzerindeki baskıyı daha da arttırıyor. Zamana karşı bir yarış başlıyor adeta.
Adam kahroluyor. Ya karısı son arzusunu duyamadan ölürse, ya sonbahar şarkısını zamanında öğrenemezse. Ama notayı isteyemiyor da. Çünkü bu kadına ölümün çok yakın demek olurdu. Korkunç bir ikilem.
Ve korktuğu an geliyor. Kadın bir sabah bayılıyor. Adam perişan oluyor. Ayıldığında ise kadın zorlukla yastığının altından o notayı çıkarıyor.
Adamı uzatıyor ve diyor ki, al ve çabuk öğren. Korkuyorum ki vakit az kaldı. Artık sonun geldiğini ikisi de biliyor.
Adam notayı kaptığı gibi ormana koşuyor. Saatlerce delicesine çalışıyor parçayı. Parmakları acıyor, telleri koparıyor belki ama durmuyor. Tek düşüncesi var, yetişmek.
Akşam korkuyla kulübeye dönerken ağlıyor. Ya öldüyse, ya yetişemediysem, bu düşüncelerle kahroluyor.
Ama kulübeye girdiğinde bir an için umutlanıyor. Karısı yatakta, gözleri kapıda onu bekliyor. Yüzünde çok hafif, belli belirsiz bir gülümseme var.
Kadın son bir gayretle elini uzatıyor. Adam o soğuk eli tutuyor, hıçkırıklarla öperken kadının gözleri yavaşça kapanıyor ve bir daha açılmıyor.
Kadın ölüyor tam o anda. Adamın en büyük korkusu başına geliyor. Son isteği yerine getiremeden, o şarkıyı ona dinletemeden karısını kaybediyor.
İşte o an adamda bir şey kopuyor. Sanki aklını yitirmiş gibi violonsele sarılıyor ve sonbahar şarkısını çalmaya başlıyor. Deli gibi çalıyor, hıçkırıklarla, gözyaşlarıyla.
Ara sıra durup karısına bakıyor, gözleri açılacak mı diye bekliyor. Bir mucize umuyor belki ama nafile, gözler kapalı.
Bu umutsuzlukla, ona yetişememenin verdiği acıyla daha da şiddetli çalıyor. Daha içten, daha yanık. Sanki sesini öbür dünyaya, karısının ruhuna duyurmaya çalışıyor. O hırsla çalıyor.
O zamana kadar adamın müziği yerlileri pek ilgilendirmemiş ama o gece adamın o acı dolu, feryat gibi çalışı farklı. Müziğin dili birden evrenselleşiyor.
Yerliler sese geliyorlar, kulübenin etrafını sarıyorlar, şaşkınlık içindeler, kapıda birikiyorlar, hikayede siyah bir üzüm salkımı gibi göründükleri anlatılıyor. Çocuklar bile susmuş, o acıyı hissediyorlar sanki.
Ve sonra inanılmaz bir şey oluyor. Bu insanlar, bu farklı kültürden gelen insanlar o müziğin etkisiyle ağlamaya başlıyorlar. Hepsi birden.
Hikayede bunun bir mucize olduğu söyleniyor. O acı, müziğin diliyle herkesin kalbine dokunuyor.
Adam çalmaya devam ediyor ta ki violonseliyle birlikte yere yığılana kadar. Bayılıyor.
Kendine geldiğinde aradan iki gün geçmiş. Yerliler onu omuzlarında taşıyor, ormana götürüyorlar. Hani hep çaldığı o bayobab ağacının altına.
Ve orada ağacın dibinde taze kazılmış bir mezar duruyor. Karısının mezarı.
İşte o günden sonra o adam, sağlığında karısına dinletemediği o sonbahar şarkısını belki ruhu duyar umuduyla yıllar boyunca her gün o mezarın başında çalmaya devam ediyor. Gezginlerin rastladığı o gizemli, hüzünlü adamın ve o müziğin ardındaki hikaye, işte bu trajik aşk ve kayıp öyküsü. Bir başka kitapta buluşmak üzere, hoşça kalın.